Selam arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuzda sizi hipnotize etmeye çalışacağım. Arkadaşlar, Minecraft'ta fener kurdum ve fenerin içine girdim. Şimdi siz ortadaki noktaya odaklanacaksınız ve video bitene kadar o ortadaki beyaz noktaya bakacaksınız. Sonra da duvara bakın ya da kitap okumaya çalışın. O zaman başlayalım. Şimdi duvara bakın ve kitap okumaya çalışın. Hipnotize oldunuz mu? Yorumlara yazın. Bay bay.